İktisadi Kalkınma Vakfı bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulduğu günden bu yana Türkiye-Avrupa ilişkilerinde kimi zaman kılavuz, kimi zaman katalizör, kimi zaman da uzmanlığı ve derin kurumsal hafızasıyla bir okul olma misyonunu üstlenmiştir. Vakfın özgün tavrı ve yapısı Türkiye'deki iş çevrelerine yol gösterici nitelik taşımıştır. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde siyasi ve ekonomik her gelişmeye istinaden İktisadi Kalkınma Vakfı'nın da katkısı dikkat çekici olmuştur. Misyonunu ileri görüşlü bir çerçevede icra eden İ K V, ellinci yılında Avrupa Birliği Türkiye sürecinin önemine ve vakfın sürece elli yıllık katkısına dikkat çekmek istemektedir.
Bu süreçte İktisadi Kalkınma Vakfı sürecin her aşamasında yer alarak bir düşünce kuruluşu niteliğinde Türkiye'yi, Türkiye'nin potansiyelini Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği'nin imkanlarını da Türk insanına anlatmaya çalışmıştır.
Kamuoyu ve iş çevrelerinin A B kılavuzu olan İ K V, bugün başta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olmak üzere iş dünyasının öncü kuruluşları tarafından desteklenmektedir.
İ K V iş dünyasının bu desteğinin canlı tutulmasına, iş dünyasının A B'yi anlamasına ciddi katkı veriyor. Biz Türkiye Odalar ve Borsa Birliği olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da, da İ K V'ye verdiğimiz desteği devam ettireceğiz.
Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasındaki ilişkilerin temelini oluşturan Ankara Antlaşması'nın bin dokuz yüz altmış üç yılında imzalanmasından iki yıl sonra İstanbul Ticaret Odası ve İstanbul Sanayi Odası tarafından İktisadi Kalkınma Tesisi adıyla kurulan vakfın amacı, müşterek pazar ve planlama konularında hususi teşebbüse hizmet etmek ve hükümeti uyarmak olarak tanımlanmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuzda İktisadi Kalkınma Vakfı'na dönüştürülen kurumun uzman kimliği büyük önem taşımaktadır.
İktisadi Kalkınma Vakfı, Türk iş dünyasına Avrupa kapısını açan öncü bir kuruluş olmuştur. Ankara Antlaşması'yla Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci başlamış oldu ve Türk özel sektörünün bu üyeliğe hazırlanması gerekiyordu. Bu amaçla üç yüz yetmiş bin üyesiyle bugün faaliyetleri açısından dünyanın en büyük odası olan İstanbul Ticaret Odası, İktisadi Kalkınma Vakfı'nın kuruluşuna öncülük etmiştir.
İktisadi Kalkınma Vakfı, İstanbul Sanayi Odası'nın Avrupa Birliği'ne ve Avrupa Birliği yolculuğuna Türk sanayisinin ve sanayicinin inancını belgeleyen en önemli yapı taşlarından bir tanesidir ve başlıcasıdır.
bin dokuz yüz seksen dört yılında Türk özel sektörünün A B kurumları nezdindeki ilk temsilciliğini Brüksel'de açan İ K B, gelişmeleri yerinden takip etmek konusunda önemli bir adım atmıştır. bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye'nin üyelik başvurusuna kadar olan bu süreçte sayısız iş insanı kurumun çalışmalarına katkıda bulunmuş ve A B yetkililerine yönelik lobi faaliyetleri gerçekleştirilmiştir.
Türkiye bunda suçlu, onda suçlu, bunda suçlu. Halbuki bunu yaptığımız zaman bu tartışılır ve hakikaten Türkiye'nin suçlu olmadığı, yanlış anlaşmalar olduğu ortaya çıkıyordu. Bu da bize bir kuvvet veriyordu, kendimizi savunuyorduk ve aramızdaki bu müzakerelerle bu şekilde birçok zararlı bazı fikirleri, biraz frenleyici de fikirleri yok ediyorduk.
bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe giren Gümrük Birliği kararına ilişkin Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylamada İ K B yönetimi de yer almıştır.
Gerek İ K B üyesi arkadaşlarla gerekse dışarıdan destek olan iş dünyası temsilcileriyle çok yoğun yurt dışı temaslarımız oldu. Nitekim doksan beş yılının sonunda Avrupa Parlamentosu'nda Gümrük Birliği konusu onaylanmış oldu. Bu da yapmış olduğumuz çalışmaların sonucunu alması bakımından çok önemliydi.
bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan dokuz arasında yaşanan siyasi olumsuzluklara rağmen İktisadi Kalkınma Vakfı lobi faaliyetlerine ağırlık vermiş ve adeta hükümetler arası ilişkiler yeniden tesis edilmiştir.
Lüksemburg zirvesi bilindiği gibi e, sonuçlandığı vakit Ankara çok sert bir tepki gösterdi. Oysa İ K B'de bizim tepkimiz e, sağduyuya davet, soğukkanlılığa davet ve panik e, yapmamak üzerine bir çabayı e, ifade ediyordu.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Helsinki Zirvesi'nde Türkiye'ye aday ülke statüsü verilmesinin ardından müzakere sürecine hazırlık çalışmaları hızlandırılmıştır. iki bin iki yılında iki yüz altmış yedi sivil toplum kuruluşunu bir araya getiren ve Türkiye platformunu kuran İ K B, Brüksel'e adeta çıkarma yapmıştır. iki bin beş yılında başlayan A B üyelik müzakere süreci Türkiye gibi İ K B içinde bir dönüm noktası olmuş ve vakıf uyum çalışmalarına etkin bir şekilde destek vermiştir.
Bu konuda daha çok sayıda sivil toplum örgütünün çalışması memnuniyet vericidir ama e, doğru şekilde toplumun yönlendirilmesi açısından da ehliyet gerektirir. Bu bağlamda İktisadi Kalkınma Vakfı aynı zamanda bir okul niteliğindedir. Bunu da ifade etmek gerekir.
iki bin beş yılı ve sonrasında vakfın misyonuna ve hizmet alanına sivil toplum ve iş dünyasının katılım sürecine hazırlanması görevi de eklenmiş, bu vakfın en temel ilgi alanlarından biri haline gelmiştir.
Avrupa Birliği üyesi ülkelerde gerek üniversitelerle gerekse uluslararası ilişkiler enstitüleriyle işbirliği yapıp Türkiye-A B ilişkilerini gündeme getiren ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yapacağı katkıları vurgulayan çok önemli konferanslar, seminerler ve kolokyumlar düzenledik.
İ K V bugün gerek uzman kadrosu gerek yönetim kuruluyla kuruluş misyonunu muhafaza ederek Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu A B kılavuzu rolünü hakkıyla yerine getirmektedir. Bir Türkiye projesi olarak benimsenen, ülkemizin A B üyeliği hedefine doğru yol alırken istikrarın, kararlılığın ve uzmanlığın tek adresi her zaman İktisadi Kalkınma Vakfı olmuş ve olacaktır.
Hiç şüphesiz Avrupa Birliği süreci ülkemizin kalkınmasında, bölgesel bir güç haline gelmesinde önemli bir rol oynamıştır. Artık bu sürecin üyelikle taçlandırılması zamanı gelmiştir. Bu vesileyle vakfı kuranlar başta olmak üzere destekçilerimize ve bugüne kadar emeklerini esirgemeyen başkan, yönetim kurulu üyeleri ve çalışanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
İktisadi Kalkınma Vakfı, Türkiye'nin A B uzmanı.